Hem rububiyetin kemali kudreti dahi ister ki abd kendi zaafını, üç gündür bir tane virüs aşuraya yerleşmiş, anamı ağlatıyor benim. Gözünle görmediğin, mikroskopla görmediğin bir virüs seni iki seksen yatırıyor. yirmi beş gün perişan vaziyette yorgan döşek yatıyorsun. Abd kendi zaafını, mahlukatın aczini görmekle, kudret-i samedaniyenin azameti asarına karşı istihsan ve hayret içinde Allahu Ekber diye huzu ile rükûya gidip böyle zevkle, böyle şevkle, hazla rükûya gidip ona iltica ve tevekkül etsin. Hem rububiyetin nihayetsiz hazine-i rahmeti dahi ister ki abd kendi ihtiyacını ve bütün mahlukatın farklı ihtiyacını sual ve dua lisanıyla ishar ve Rabbinin ihsan ve inamatını şükür ve sena ile elhamdülillah ile ilan etsin.